Sadık bir dost aradım kendime, gerçek dost Allah'ı buldum. Mürşid-i kamil aradım, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi buldum. Dertlerime şifa aradım, dertlerime şifa olan reçeteyi Kur'an'da buldum. İbret almak istedim, musallada yatan ölüyü buldum. Zengin olmak istedim, gerçek zenginliği kanaatte buldum. Halk arasında yükselmek istedim, onu da tevazuda buldum. İnsanlarla iyi geçim yolları aradım. İyi geçinmenin sırrını affetmekte buldum. Seveceğim birini aradım, yaratandan ötürü bütün yaratılmışları sevgiye layık buldum. İyiliklerin mekanını aradım. İyilikler mekanı gönülleri buldum. Gönüllere sevgi gülünü dikmek istedim, onu da hoşgörüyle elde ettim. Alışverişin karlı olanını aradım. En karlı alışverişi Allah'a ödünç vermede, fakire tasaddukta buldum. Dünya malından ne kadarı benimdir dedim, sadece kefenim olduğunu anladım. Dünyadan ne kadar mal götürebilirim diye düşündüm, kefenimde cep olmadığını gördüm. Cihad etmek istedim, gerçek düşmanım nefsimmiş, nefsime cihat açtım. Zorlandım, çok zorlandım ama kazandım. Gerçek huzur aradım, onu da men sabera zafera, sabreden zafere ulaşır sırrında buldum. Huzurumu kaçıran sebepleri aradım, tüm çektiklerimin dilimden olduğunun farkına vardım. Yaptıklarıma bir daha pişman olmayayım dedim, çareyi öfkeyi yenmede buldum. Birine nasihat etmek istedim, fakat nasihate en çok muhtaç kendimi buldum. Nefsimi dava edecek mahkeme aradım, mahkeme içimdeymiş, farkına vardım. Suçlu aradım mahkum etmek için, suçlu nefsimmiş, nefsime kelepçe vurdum. Anama, babama, dostlarımın dostluklarına güvendim. Onların dostluklarının da mezara kadar olduğunu gördüm.
Dünyadan göçünce imtihandan kurtulurum dedim. Kabirde münkerle nekirle karşılaşacağımı hatırladım. Ödenmesi gereken acil borç nedir dedim, kulluk borcu olduğunu anladım. Ahirette suçlarımı bir kalemde sildiririm diye düşündüm ama hesap günü rüşvetin geçmediğini hatırladım. Cehennemden bir yolunu bulur kaçarım dedim. Zebanileri düşündükçe bunun mümkün olmadığını anladım. Gizli günahlarımı saklarım dedim. Elimin, dilimin, tüm organlarımın günahlarıma şahitlik edeceğini Kur'an'dan öğrendim. Bunları hep düşündüm ve işte bu alem için hazırlıklı geldim. Anlayacağın ahiret azığım boldu, güçlük çekmedim, dedi ve yanımdan kayboldu bu adam. Babacığım, daha sonra beni cehennemden çıkardılar. Başka bir yere götürdüler. Şaşırdım. Yemyeşil, güllük gülistanlık, akarsular, meyvelikler var. Sayısız nimetlerle döşenmiş bir yer. Şaşkınlığımı anlayınca bana dediler ki, burası cennet. Dünyada sahip olduğun La ilahe illallah inancın dolayısıyla Allahu Teala sana rahmet etti. Biz de seni buraya getirdik. Fakat babacığım, maalesef üzerimde cehennemlik damgası vardı ve cehennemden geldiğim belliydi. İşte ilahi hakikatler böyle babacığım. Ve anladım ki cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Bunun için ahiret inancı olan akıl sahibi müminler, cennete girmek için günahlarından arınmak zorunda olduğunu bilmeli. Ve günahlarından arınmayı son durak olan cehenneme bırakmadan tövbe istiğfarla, Allahu Teala'nın hoşuna giden salih amellerle dünyadayken yapmalı ve doğrudan cennete gitmeyi hak etmelidir. Cehenneme götüren yol, bilgisizlik ve gaflet. Bunun için de uyanmalı gafletten, kurtulmalı cehaletten. Zira eli boş gidilmez gidilen yere babacığım.
Cehennemin kor ateşi, azabı çok çok şiddetli. Kasıp kavuruyor beni.